Evet. Bizim kedicikler burada öğlen uykusundalar. Onlara su getirdim. Yemek getirdim. Gelin bakalım hadi. Pis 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 pis. Gel. Korkma gel korkma. Sen de gel sarı kedi. Beyaz hadi bakayım hepiniz gelin. Bu mahallenin insandan çekinen tek kedileri bunlar. Yaklaşmıyorlar. Gelin suyunuzu da bıraktım hadi bakayım. Şöyle uzaklaşayım. Onlar da rahat rahat yesinler bakalım. Hadi. Benim gitmemi bekliyorlar. Ben de gideyim de yesinler. <laughs> Gri kedi sen de yesene hadi. Benim gitmemi bekliyorsun. Hadi gidiyorum. Hoşça kal.